Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 12 Kasım 2024'ü gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Sağlık-Sen TV Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğini bilmeyen kalmasın programında masaya yatırdı. Yönetmeliğe dair birçok konunun konuşulduğu programla ilgili detaylar haberimizde.
Sağlık-Sen TV gündemde sıkça konuşulan aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliği ile ilgili merak edilenleri bilmeyen kalmasın aile hekimliği özel yayınında ele aldı. Aile hekimliği uzmanı doçent doktor Muhammed Ali Oruç moderatörlüğünde aile hekimi Doktor Yavuz Selim Sılay yönetmelikle ilgili sahanın beklentilerini ifade etti. Sağlık Bakanlığımız aile hekimliği ücret yönetmeliğini paydaşlarla yeniden değerlendirmeli diyen aile hekimliği uzmanı doçent doktor Muhammed Ali Oruç yönetmelikle ilgili şunlara dikkat çekti.
Yani hekim.
Tabii burada baktığınız zaman yani bir hekimin en özgür olduğu şey yazdığı ilacıdır, yazdığı reçetesidir.
Bizim namusumuz bu, meslek namusu yani.
Bir hekim kesinlikle, yani siz eğer hekimin elinden en önemli kısmını alırsanız hekimlik yapılamaz hale gelir.
%100 katılıyorum hocam.
Bu kısmı kesinlikle ve acilen, özellikle bu kısmın yani hekimin özgür bir şekilde ilacını yazması, daha doğrusu tedavisini vermesi.
Tabii.
Hekim hangi ilacı isterse onu yazar.
Aile hekimi Doktor Yavuz Selim Sılay ise subjektif kriterlere dayanan hasta memnuniyetiyle hekim baskı altında kalıyor diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Burada 6 ayda bir ve dünyada bunun bilimsel karşılığı yok. 6 ayda bir hastayı çağırmanın. Yani böyle bir örnek yok. Burada yani
Bilimsel anlamda da baktığımız zaman 6 aylık periyotlarla herhangi bir şey yok.
yok.
Hatta Sağlık Bakanlığımızın Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu periyodik sağlık muayeneleri rehberinde de 6 aylık bir şey yok yani.
Bu yok. Evet, evet. Yani bir hekimi hastası değerlendirmeye ve ondan dolayı da temel maaşından kesilmeye başladığı an hekim büyük bir baskı altında kalıyor. Daha önce bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenler için veliler değerlendirsin şeklinde yaptılar ve bu çok ters bir şekilde geri tepti. Yani bu noktada ben sonuçta bu bir yönetmelik, yani kanun değil. Bunun çok kolay yönergelerle ben değiştirileceğini, mutlaka paydaşların bir araya gelip müzakereler yapıp bunu düzelteceğine inanıyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavı 2025 yılının ilk çeyreğinde yapılacak. Sosyal hizmet çalışanlarının merakla beklediği haberi Sağlık-Sen duyurdu.
Sağlık-Sen ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasında 2024 yılının son KİK toplantısı gerçekleştirildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda gerçekleşen toplantıya Sağlık-Sen adına Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu, Sağlık-Sen Hukuk Müşaviri Avukat Özlem Titrek Yıldırım'la mevzuat uzmanları katılırken bakanlık adına Personel Genel Müdürü Hamza Gökhan Er Yılmaz, Strateji Geliştirme Başkanı Mahmut Aslan ve ilgili bürokratlar katıldı.
Toplantıda görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının 2025 yılının ilk çeyreğinde yapılması kararlaştırıldı. Ayrıca toplantıda Nisan ayında yapılan KİK toplantısında da gündeme getirilen mazeret tayinleriyle mazeret durumu sona eren personelin yaşadığı mağduriyetler de dile getirildi. Bakanlık yetkilileri Sağlık Sen'in talebi üzerine atama ve yer değişikliği yönetmeliğinin düzenlenmesi üzerinde çalıştıklarını bildirerek yeni yönetmelik taslağında mazeret tayinleriyle ilgili de çalışma yaptıklarını kaydetti. Ek ders karşılığı çalışanların kadroya alınması için yapılan çalışmaların bir an önce neticelendirilmesi talep edilen toplantıda kadın çalışanların doğum sonrası yarı zamanlı çalışma talebinin karşılanması, ASTEP ve sözleşmeli personelin talepleri gibi birçok konu Sağlık Sen heyeti tarafından dile getirildi.
Değerli izleyenler, Sağlık Sen Osmaniye Şubesi'nin il divan toplantısı Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk'ün katılımıyla gerçekleştirildi.
Sağlık Sen Osmaniye Şubesi'nin il divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk katıldı. Sağlık Sen'in son dönemde dikkat çeken çalışmalara imza attığını kaydeden Kulu Öztürk, Sağlık Sen son 1,5 yılda üyesini merkeze alarak önemli hizmetleri hayata geçirdi. Sosyal sendikacılık diyerek birçok faaliyeti üyesinin hizmetine sundu. Bu gerçekten çok önemli dedi. Osmaniye Şube Başkanı Muhittin Çenet ise Osmaniye genelinde yürüttükleri faaliyetleri anlattı. Çenet, sürekli sahadayız. Kurum kurum gezerek üyelerimizin sorun ve taleplerini dinliyoruz. Çözüm önerileriyle birlikte yetkililerle paylaşıyoruz diye konuştu. Toplantıda teşkilat mensuplarına uzman isimler tarafından çeşitli eğitimler verildi.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık Sen şubelerinin yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimize geçiyoruz.
YÖK tarafından geçtiğimiz pazar günü Anadolu Üniversitesi'nde gerçekleştirilen görevde yükselme ve unvan değişikliği merkezi yazılı sınavı öncesi Sağlık Sen Eskişehir Şubesi stand açarak çalışanlara ikramlarda bulundu. Şube Başkanı Hasan Hüseyin Köksal, sınava giren tüm sağlık çalışanlarımıza başarı dileklerimizi ilettik. Eskişehir Sağlık Sen Şubesi olarak her zaman sağlık çalışanlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Ağrı Şube Başkanı Fevzi Mual ve Yönetim Kurulu üyeleri Doğu Beyazıt, Patnos ve Eleşkirt ilçelerindeki sağlık tesislerinde görevli sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Ziyaret kapsamında çalışanların sorun ve taleplerini dinleyen Maal, idarecilerle de görüştü. Maal, çalışanların talep ve sorunlarını çözümleriyle birlikte yöneticilerle paylaşacaklarını ifade etti. İzmir Birnoğlu Şube Başkanı Gencer Yılmaz ve yönetimi, İzmir İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Burak Öztop'u ziyaret etti. Ziyarette Sağlık Sen heyetinin sahadan topladığı talep ve sorunlar İl Sağlık Müdürü Öztop ile paylaşıldı. Elazığ Güneykent Çocuk Evleri Sitesi Müdürü olarak atanan Cansu Sezen'e hayırlı olsun ziyaretinde bulunan Elazığ Şube Başkanı Selçuk Kılıç ve yönetimi Sezen'e başarılar diledi.
Düzce Şube Başkanı Cihan Özal ve yönetimi 8 Kasım Dünya Radyoloji Günü dolayısıyla il genelindeki sağlık kurumlarında görev yapan radyoloji çalışanlarını ziyaret etti. Özal, radyoloji çalışanlarına kolaylıklar dileyerek Sağlık Sen'in her zaman yanlarında olduklarını dile getirdi. Kars Şube Başkanı Muharrem Koskalan ve yönetimi de 8 Kasım Dünya Radyoloji Günü nedeniyle radyoloji çalışanlarını ziyaret etti. Sağlık Sen heyeti radyoloji çalışanlarının gününü kutladı. Adıyaman Şubesi ise sosyal etkinlik kapsamında üyelerine özel Şanlıurfa gezisi düzenledi. Birçok tarihi mekanın ve müzenin ziyaret edildiği programla ilgili bilgi veren Adıyaman Şube Başkanı Yakup Çelik, "Çok güzel ve verimli bir program oldu. Hem bilgilendik hem de güzel anılar biriktirdik. Üyelerimizden çok güzel geri dönüşler aldık" dedi.
Bu haberimizle birlikte haber bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.